Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bizimkilere Xavier deyip de onların Saber anlayıp da bana Saber aldırdıkları <laughs> maçı izleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz YouTuber'lar versus. TikToker'lar e, turnuvasından e, ilk maçımız oluyor. E, ben bu maç Saber almıştım. Pickler <laughs> olarak da <laughs> Odette Balmont yasaklamışız. Ee, çok komik görünüyor şu anda ban ekranı. Picklerimiz neymiş? Ee, biz Saber, Khufra, Leslie, Louis, Floryn almışız. Karşıda Terizla, Angela, Claude, Bane, Novaria var. E, Khufra'yı X P'de oynattık. E, böyle stun olan bir kahraman olsun falan dedik. E, onun dışında devam edelim. Bu arada niye bu videoyu seslendiriyorum, niye orijinalini atmıyorum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar benim videoda sesim acayip az çıkmış. E, herkesin sesi tam, benim ses çok az çıkmış. E, yani ben de direkt dümdüz video çekmek yerine hani böyle ne bileyim çok sıkıcı olmasın dedim video. E, kendim yorumlayayım. Yani jungle'ımla dalga geçeyim gibisinden. E, bir şeyler yapayım dedim. Evet, burada best jungle'ımız mavisini dönüyor abi. Mavimizi alıyoruz. Her zaman gibi. Sonrasında e, ben Akdeniz'e oynayacağım orada. Red'e her zaman zaten bakarım. Bakarım Red'e ilk önce alıyorlar mı diye. Sonra direkt Akdeniz'e koşarım. Akdeniz'e alacağız. Burada alabiliyor muyduk Akdeniz'i hatırlamıyorum. Herhalde burada da smite kaçır, kaçır, kaçırmıyorumdur ya. Bomboş yer, tamam. Okey, buraya aldık. Bu video sıklığı ciddi anlamda benim de sinirlerimi bozmaya başladı. Bana ne oluyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama e, bu arada Bluetooth kulaklığımı hallettim. E, ve yarın da Gusadam Epic Ligi'nde ikiyi çekmeyi düşünüyorum. E, umarım hiçbir sıkıntı, o bir şey olmazsa o videoyu çekeceğim. E, güzel bir video olmasını diliyorum. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur. E, yani onun dışında başka şu anda bir içerik fikrim yok. Çünkü bu yabancı taklidi yapıp Gus oynamak, işte onun ikincisini çekmeye çalıştığımda takıma alıma giriyorum. Hello diyorum, atıyorlar direktman. Ben de artık uğraşamadım. Neyse, burada Cloud'a gank atıyorum. Cloud'un saflaşları var. Ona rağmen ona direktman ultiyle giriyorum ama ha, bir nevi keseriz belki bir şey olur diye. Ya Saber char'ına hakim değilim. Yani hakim olmanıza gerek olan bir char değil aslında Saber çok. Bir nevi şöyle bir durum var. E, char'ın pozisyonunu almaktır, şey yapmaktır falan aslında kolay bir char değil. Mekaniği az olsa da yine de e, bu metada zor oynanan bir kahraman. Hani pick'ine göre alınması gerekiyor. E, biz yani ben normalde bu maç Alucard <laughs> alacaktım. Aslında jungle'ıma güvenseydim e, dediğim gibi jungle'a ben geçecektim ama yani ben jungle oynamayalı çok uzun zaman oluyor. Yani zam, Gus mid mid'e bayağı sikti bak. Burada Novaria'ya jungle çaldırmışım. Zaten burada evet <laughs> daha siktir demiştim. Ee, işte ne diyordum? Ha. Yani en son Gus Jungle metayken hani şey varken bu orman itemleri varken çok oynuyordum. E bir de Gus Jungle'ım iyidir zaten. Onun dışındakiler hani hasar kontroldür, pozisyondur falan çok bilgim yok. Ama aslında e, şunu düşündüm. Dedim ki hani takımda jungle olan ben olsaydım takımın kompu bozulmayacaktı. E, burada şey yapıyorlar herhalde.
Yani ya takımda jungle ben olsaydım işte Gürkan mid'e geçecekti. İşte Jhin A D C geçecekti. Mocker X P geçecekti. Ee, işte Sensei tank'a geçecekti. Biz öyle, ben öyle ilk başta düşündüm ama işte ilk maçtaki bu Saber performansından sonra ben jungle değil mid'e geçeyim dedim. Ee, belki farklı bir char alsaydım daha da efektif oynayabilirdim ama ne bileyim hani bu maç böyle oldu. Zaten çok fazla çarp kaçırdım. Ee, onları da <laughs> göstereceğim. Burada direktman Leslie şeye gideceğim. Angela'ya gideceğim ama flash atıyor. Buradan kaçıyor direktman. Ona kesebilirdim aslında. Smite de atmıştım ona. Pikleri çok ağır. Ee, Bane, Angela, biz Angela'yı ne akılla saldık onu da <laughs> bilmiyorum. Ama e, salmışız. Burada Kitty geliyor. Burada ben Bane'e ulti atıyorum ama tabii ki de hasar yemiyor. Hem Angela hem de Bane biraz tanki biliyorsunuz. Hasar yemiyor. Burada tekrardan rotasyona devam ediyorum. Ormanları döneceğim. Bota çok zorluyorlar. Bota zorlayacak pikleri çok fazla zaten. Bane pikini biliyorsunuz. Acayip baskın bir çar. Ee, direkt burada şeye atlıyorlar. Ama Floryn bu arada çok işimize yaradı bu maç aslında. Bayağı bir yerde kurtardı bizi Floryn. Burada Angela'yı kestik. Ondan sonra Bane'i de burada kesiyoruz. Onun dışında Louis'i bir de Floryn ölüyor. ikiye iki takas veriyoruz burada zaten. Ee, onun dışında başka bir etkisi yok buranın. Bu videoyu biraz geç atacağım bu arada. Ee, bugünden beri dışarıdaydım arkadaşlar. Ee, normalde biraz daha erken atmak isterdim. Ama işte saat dokuz civarı atabileceğim. Şu anda saat yedi buçuk. Ee, videonun seslendirmesini yapacağım. Ondan sonra işte editini falan uğraşayım derken büyük ihtimalle seslendirmesi saat e, gerçi saat dokuza da yetişmeyebilir bu video. Bilmiyorum artık. E, ne kadar erken halledebilirsem. E, çok fazla böyle bu videoda e, edittir şeydir falan beklemeyin. Çünkü dediğim gibi turnuva maçını paylaşıyorum sadece. E, ne oldu, ne, ne yaptık, ne ettik kafasında. Şimdi burada Turtle alıyorlar. E, ben orada görüş vermemeye çalışıyorum ama veriyorum, ondan sonra Terizla geliyor. Burada bizimki çok güzel tutuyor. Ben burada bu arada biraz rahat oynuyorum. Ben Bane'i tuttu diye görüyorum. Biraz saçma bir oyun sergiledim orada. Orada smite kaçırdım direktman. Burada ama e, sadece bir kişinin ölmesi de çok kötü. Terizla da ölüyor orada, evet. Ya dediğim gibi Char'ın hasarıdır şeydir falan çok bilmediğim için bayağı acemi oynadım bu maç. Şöyle Akdeniz'i de alıyorum. Bizim e, Türkay burada bayağı bir Gold'da öne geçiyordu bu maç yanlış hatırlamıyorsam. E, zaten Gold Kulesi'ni de aldık. Biz zaten çoğu maça önde başladık ya valla. Ortaları getiremedik. Burada rakibin mavisini alıyoruz. Ondan sonra tekrar rotasyona devam.
Sadece bir turtle kaybımız var. Şu an gayet iyi durumdayız zaten. Sıkıntı yok. Burada şimdi e, Gürkan'la beraber zaten söylüyor bana. E, burada aslında pusuyoruz ilk başta yapmıyoruz. Sonra oradakileri görüyoruz. Gürkan oraya güzel bir ulti atıyor. Beraber zaten arkadan gireceğiz. Orada önüme gelen direkt ulti atıyorum. Novaria geliyor zaten önüme. Ee, burada öleceğim sanıyorum. Moker çok güzel can basıyor burada. Burayı toparlıyoruz tekrardan. Çok güzel, burayı da alıyoruz. Ondan sonra e, tekrardan orman dönüyorum. Başka bir şey yaptım yok. Bir T F'ye gidip ulti basıyorum. Sonra çıkıyorum. Tek hasar kaynağı o. E, sonrasında burada zaten üstü açıyoruzdur diye tahmin ediyorum. Tam maçları hatırlamadığım için. beş saniye var ultime. Burada e, Gürkan biraz darlanıyor. Ben de bekletiyorum ulti ama bu pozisyona kimse gelmiyor. Bir de Cloud'da saflaştır olduğu için de çok rahat oynayamıyorum maalesef. Ya genelde aslında Angela'ya fokus atmaya çalışıyorum. Angela T F'de Bane'e girip Bane'i çok güçlü yapabiliyor. Bu arada ben bu Turtle'ı da çaldırıyorum arkadaşlar. Ya kendi yeri çekmemize, çekmeme rağmen. Burada Turtle nasıl çaldırıyorum çok merak ettim ya. Harbi diyorum, çok rahat bir pozisyon aslında. Bizimki aynen bir saliseyle oradaki Turtle'ı da kaçırıyorum. Ondan sonra burada zaten biraz e, onlar için baskın daha fazla oluyor. Louis arada kalıyor. Turtle da kazanamıyoruz. Burada tamamen zarar ediyoruz yani. Bizimkiler burada gayet iyi hasar veriyor. Türkay'ın hasarı çok iyi. Türkay bayağı önüne geçmişti bu el. Ben burada Novari'yi kesiyorum. Moker'da kalmış kill. Çok da önemli değil zaten. Ee, Novari önüme çıkıyor. Direktman ona bir tane ulti atıyorum. Ondan sonra burada bir soğukkanlılık yapıp emote atmışım. Botta yine Türkay'la e, pardon botta Kufra varmış, görmedim. E, Kufra tutuyor botu. E, aslında burada şey dedik biz. Yani swap atın dedik. Ama e, Türkay galiba duymadı. Üst kuleyi burada veriyoruz. Yani normalde Türkay'ın üste geçmesini bekledik orada. Orada Terizla zaten şeyle alıyor. Burada bu, ben de Bane'i kesiyorum. E, kırmızı smite bayağı iş yapıyor bu arada. Burada Terizla oradaki kuleyi açıyor. Biraz beleş kule verdik orada. İşte takım e, içi iletişim o yüzden biraz önemli. O biraz değil, çok fazla önemli. Herhalde duymadı. Burada kuleyi verdik. Ondan sonra e, farmımız gayet iyi. Skor durumu gayet iyi. Burada evet a, şey Gürkan biraz içeride kalıyor. Ama Florin ultisi ciddi anlamda çok iş yaptı bu maç ya. Gürkan buradan çıkmayı başarıyor tekrardan. Bu sefer ee, Sensei'yi kaybediyoruz. Ben burada direktman Terizla'ya ulti attım. Gördük zaten onu. Heh, burası çok önemli. Maçın kritik noktası burada da bir nevi ben sattım arkadaşlar. Ee, burada bir hasar vurayım de çıkarım dedim diye düşündüm. Ama tabii burada ee, slow yedik ve Onun şeyiyle beraber de e, Türkay'ın da satmasına vesile oldum. E, ya burada zaten maç kopuyor. İki tane shutdown veriyoruz. Bir tane mi iki tane hatır, tam görmedim. E, shutdown veriyor aynen. İki shutdown verdik burada. Lord'u da verdik. Yani bu tamamen benim hatamdı. Ama bunu düşünemedim. Niye bilmiyorum. Düşünmem gerekirdi normalde. Evet, burada Claude halandan orada. Biz onu yakalayacağız diye şey yapıyoruz. Burada Türkay flash atıyor. <laughs> Ama çok uzakta Claude. Ee, devam ediyoruz normal oyunumuzu oynamaya. Mid kulesini de vereceğiz birazdan. Yani bu oradaki hata oyunun kaybetmemize sebep oluyor. Yani şu an benim gözümde oradaki hata zaten tamamen oyunun kopmasına sebep oldu. Yani Turtle'lar falan değil. O zamana kadar öndeydik. Bak bir hataya oyunun kaderi direktman değişti. Burada Terizla'yı kesip çıkıyoruz. E, ama mid kulesini verdik. Lord'u verdik. Shutdown verdik. Şu an gold farkı da zaten e, geride deviliyor. Aynen iki K gold def yemişiz. İkinci baltayı da çıkıyorum burada. Yani şimdi o pozisyonu görünce bir tık üzüldüm. <laughs> Ya bu tür bir hata yapacak e, bir oyuncu olmamam lazım normalde ama böyle acemi hatalar herkesin başına gelebilir. Bazen düşünmeden oynayabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Buradan işte minyon, paso minyon defleyeceğiz burada zaten. Novari'nin hasarı da oturmuş bak görüyorsun. Şu an zaten onların e, atak pikleri çok güçlü. Acayip güçlü. Bizim defans pikimiz çok fazla yok. Yani hiç yok neredeyse. Bir Kitty'nin işte Louis ile beraber çıkardığı bir hasar var. O kadar bir de Leslie'nin gerçek hasarı var. Ama tutacak bir çarımız yok. Hani bu maçı bu raddeye getirmememiz gerekiyordu. Hani early'de tamamen pat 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 geçip bitirmemiz gerekiyordu ama şu an bak görüyorsun e, o kadar Leslie öndeyken Claude bir K diff atmış. Jungle'da da iki K'ya yakın diff yemişim. Ondan sonra işte böyle mal mal geziyorum böyle. Yani yap, yap, yapabileceğim başka bir şey yok artık. Çünkü üstünlüğü verdik. Yani tamamen yapabileceğim bir şey şu anda işte pozisyon beklemek, hata beklemek, başka bir şey yok. Evet, Lord'un çıkmasına on beş saniye var. Oraya doğru konumlanıyoruz. Ee, konumlanmaya başlayacağız birazdan. Çünkü bu Lord'u verirsek büyük ihtimalle oyun bitecek zaten. Dediğim gibi çok baskın pikleri olduğu için deflememiz biraz zor. Şimdi burada yaptığımız e, büyük bir hata gelecek. Birazdan Claude botta belir-, belirecek. Adam çalıdaymış. E, biz de ona direktman atak yapacağız. Bana mantıksız geldi ama takımla beraber işte bir gittik, bir görelim dedik. Bakalım Claude ne yapıyor. <laughs> Gidiyoruz şimdi Claude'a. Ulti multi derken adamın zaten saflaştırı var. Yani dünyanın en gereksiz hareketi. E, buradan ulti şey yapıyoruz. Çünkü çıkamıyoruz zaten. Novaria da geliyor, şey de geliyor. Slow'u da yiyoruz. Onun üzerine Terizla da geliyor. Burada zaten maç bitecek. Ama burada Louis'nin hasarı çok fazla bu arada. Louis çok güzel vuruyor buraya. Ama bak Bane'in slow'u acayip fazla ya.
Ya burada üç kişi büyük hata yapıyoruz. Bence hani Lord'a konumlanmak yerine hani burada gidip Lav'da oynamak zaten saçmaydı. Ama oynamışız. <laughs> Lord'u zaten burada veriyoruz. Lord'u verdik. Şimdi bir e, pozisyon daha var. E, Lord geliyor. Mahir'le şuraya pusuyoruz. Burada Bane'i tutuyoruz. E, normalde o Bane'e girmek istemem. Ama şimdi takım içi iletişim çok kötü olunca işte girelim şey yapalım falan diye burada Bane'e giriyoruz. Bane'i kesiyoruz. iki kişi veriyoruz zaten. Hani gereksiz bir şekilde burada zaten Bane'i kestik ama hani elimize ne geçti? Bir şey geçmedi. Ya ki defansta da bir şey yapamayacaktık. O yüzden birini kesmemiz gerekiyordu. Ama en azından birini kesip bir kişi verseydik o zaman belki tutabilirdik. Çünkü Saber'ın bir defanslık bir olayı yok. Tamamen birini kesmeye odaklı bir kahraman. Burada zaten adamların dediğim gibi baskın pikleri çok fazla. Leslie vurmaya çalışıyor. Ama minyonlar da çok fazla burada. Gürkan çok güzel vuruyor bu arada buraya ama işte kule fokusu, ondan sonra oyun bitiyor zaten. Yani e, oyun bir nevi güzeldi. Bir zamana kadar iyiydi. Ama ondan sonra işte o middeki yaptığım hatadan dolayı bu maç bu şeye geldi. Ee, zaten <laughs> videoyu da kapatmışım. Evet, benim Xavier oynuyorum dediğim, bizimkilerin Saber olarak anladığı ve bana Saber aldırdığı maçın sonuna geldik. Ee, performansım kötüydü. <laughs> Takımımdan özür diliyorum. Ee, bu kadar. Karşı takımın da ellerine kollarına sağlık. Ee, ben bu arada gayet eğlendim turnuvada. E, hepimiz eğlendiğimizi düşünüyorum. Hani konuşmalar olsun, şeyler olsun, makaraydı. Aslında normal sesi at- atmak isterdim ama dediğim gibi benim sesim hiç yok. Yani o zaman bu benim niye kanalımda, anladın mı? O yüzden ben de böyle bir seslendirme kararı aldım. Ee, başka da diyeceğim bir şey yok. Ee, tamamen eğlence amaçlı yapılan bir turnuvaydı. Ve böyle turnuvaların devamını da bekliyorum. Umarım ee, daha güzel turnuvalar, daha güzel içeriklerle beraber sizlerin karşısında oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.